Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün alışveriş videosunun ikinci partiyle sizinle birlikteyim. Videoyu izlemeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çünkü izlenmelerime göre abonem hala düşük bence. Birazcık. Takip ederseniz çok sevinirim. Keyfim de bayağı yerinde bugün. Bu arada alışveriş videosu biliyorum ama ben bunu giydim. <laughs> Şöyle göstereyim. Dayanamadım, giydim. Çünkü giyecek bir şey bulamadım bu kadar eşyanın arasında. Siz beni anladınız. Bence hepimiz birbirimizi anlıyoruz bu konuda. Yeni gelen şeyi hemen giymek istiyorum. Yıkamadım bile. Beğendiniz mi üstümdekini? Bunların fiyatlarını falan Trendyol'dan aldıklarımı yana koyayım. Diğerlerini fişten söyleyeceğim, olur mu? Üzerimdekini. Bu arada hepsi 25, 35, 45 lira. 45 liradan daha pahalı hiçbir şey almadım diye hatırlıyorum. Herhalde en pahalısı da buydu. 47 lira mı neydi? Koydum yana ben şimdi. İnanılmaz yumuşak. Hani biliyorum artık yani Şubat bitti ama o kadar güzel ki yani, bakayım aynada. Gerçekten çok güzel. Böyle yumuşacık. İsterseniz önü açık giyebilirsiniz ya da benim gibi böyle kazak gibi giyebilirsiniz. Ben inanılmaz beğendim. Tüm alışveriş videomda hediye olan tek şeyden başlamak istiyorum. Çünkü fiyatını bilmiyorum ya, geçeyim onu direkt. Bu doğum günümde biliyorsunuz bunu zaten. Bunu hala giymedim videoda göstereceğim diye resmen ya. Bunu bana doğum günü hediyesi Serhat aldı. Bunlar 38 numara doğru yani ben 38 giyiyorum ama bunlar da bana 38,5 oldu. Eğer beğendiyseniz buçuk numara denmez, yarım numara daha fazla alabilirsiniz. Hiç tarzım değil, beni bilen bilir ama bunu çok beğendim. Bilmiyorum neden. Lila hiçbir şeyim yoktu sırf şunun için. Trendyol'dan bir takım aldım, onu göstereceğim şimdi direkt. Bu böyle hediye, fiyatını bilmiyorum. Trendyol'dan böyle etek troy görünüyor mu acaba şu an? Gel bakayım teyzelere selam ver. Merhaba teyzeleri. Troy'u bir çok gösterdiğimi düşünen tayfa var. Bir de az gösterdiğimi <laughs> düşünen tayfa var. Sen ne düşünüyorsun? Hiçbir şey. Onu da yazın bakalım. Çünkü 2-3 kişi böyle atıştı, <laughs> hatta birileri şey demiş ya, kediyi daha az gösterebilirdin. Diğeri demiş ki benim 5 kedim var ve izlemeyi seviyorum. <laughs> Hoşuma gitti. Şimdi şöyle, ben normalde böyle etek, şort falan Bursa'da giyemiyorum ama Çanakkale'de, yani Bursa'da zaten giyemem de yani. Hem ailemden dolayı hem kendim giymek istemem. Böyle metropol şehirlerinde. Ama Çanakkale denize sıfır bir şehir biliyorsunuz. Bunda yazın staj yapacağım. <laughs> Maalesef. Rehberlik okuyorum ben. O yüzden böyle hem çok sıcak bir yer olacağı için hem de denize giderken falan giyerim diye böyle bir etek bir de tişört takımı aldım. Bunları da sırf yani şu ayakkabılarla giyebileyim diye aldım. Bence çok güzel olacaklar.
Bunların fiyatını biliyorum. Yine koyacağım ben size. 41 liraya aldım ikisini. Herhalde kış diye bilmiyorum. Trendyol'dan 4-5 parça daha var ama birazcık da gratis bakalım. Böyle hemen arka arkaya yaşayalım. Ya da D&R. D&R'dan bakalım. Az önce söylediğim gibi ben rehberlik okuyorum ve bizim hocalarımızın dilinde İlyada'yı okuyun diye tüy bitti. Ben dedim ki yani boş boş duruyorum. Geçen yeni kordona gittim. Bir saat oturduk, sohbet ettik ama kitapta okuyabilirdim. Gayet zevkli olurdu. O yüzden şöyle iki tane kitap aldım. Biri yani bu okul için, mesleğim için, bölümüm için, <laughs> kardeşlerim için. Bunu aldım. Bu İlyada biliyorsunuz yani. Bütün... Aa, aklıma gelmedi. Unuttum, dersin adını unuttum. Yani bütün tarih bununla başlıyor. Öyle söyleyeyim size. Bunun fiyatı 34 lira. Aynen. Şurada bir tane daha fiyat var da karalamışlar. Bunu 34 liraya aldım kalınlığından ötürü. Ama yine de uygun bence bu kitaba göre. Neyse bir şey diyecektim şimdi. Annem diyecek ki onu okuyana kadar Kur'an oku, aynı sayfa zaten. Alırken de bunu biliyordum diyeceğini bakın kesin söyleyecek. Bu da yine Dostoyevski'nin Kumarbaz, aynı serinin. Bu İş Bankası'nın serilerini yani görünüş olarak da çok seviyorum. Zaten var bende 2-3 tane daha. Bu da Kumarbaz. Bu da 13 lira. Zaten incecik bir kitap. İlyada'dan sıra gelirse onu da okurum. O Kumarbaz <laughs> kitabı da Ezel yüzünden bu arada. Bilmiyorum Ezel izleyenler var mı? En son aldığım şey bu market alışverişinde çıkmıştı hatta. Bu Watsons'tan 15 liraya şu coconut oil diyorlar ya. Hindistan cevizi şeyi. Coconut yağı diyecektim. Hindistan cevizi yağı. Bunun en küçüğünü bulmaya çalıştım. Çünkü saçıma nasıl gelecek bilmiyorum. Eğer iyi gelirse daha büyüğünü alırım diye düşündüm. Sizinle deli bir bakım videosu çekeceğim. Yani şu an bir kaş maş çıktıysa, gözünüze takılıyorsa kusura bakmayın. Saldım kendimi, deli gibi saldım. Ve çok güzel bir bakım videosu yapacağız birlikte. Bunu da 13 aldım. Bu da 14 liraydı. Sadece saçla ilgili bir şeyim yoktu. O yüzden bunu aldım. Onunla evde bir maske yapacağız. Bunu katacağız. Bir şeyler daha katacağız. Sürpriz olsun. Gratisin fişi çantamda hala, bir saniye. Fişlerimi de sakladım. Bakın ben bu gratis aldıklarımı 15 Şubat'ta aldım. Ve hiçbirisini açmadım. Size göstereceğim şimdi. Sırf göstermek için açmadım. Deliyim galiba bu konularda. Önce şu ojelerden başlayayım. Önceki alışveriş videomda da söylemiştim. Benim ojelerimin hepsi bozulmuş, kurumuş, bir şeyler olmuş. Öncekinde de 4 tane almıştım. Yine 4 tane aldım. Bunlar da 4 al 3'e de vardı. Tanesi 7 lira. Bu 982 numara. Hiç normalde tarzım değil ama aslında şu an çok yakışırmış. Bu kaç dedim? Söyledim işte ben size. Heyecanlıyım çok bunları kullanabileceğim için artık. Bu 414 numara. Aslında buna benzeyen bir ojem vardı. Sonradan aklıma geldi. Çok pişman oldum.
Sonra böyle gri silver diye geçiyor. 950 numara bu da. Bu aşırı güzel. Bu da 929 numara. Şöyle yakından bakın buna bence bir. İnşallah odağı bozmamışımdır şu an. Böyle 4 tane oje aldım. Attık. Kırılmayın. Bunu bunlardan ayrı daha önce aldım. Fişini kaybetmişim. Bu da daha açılmadı. Çünkü eskisi bitmedi. Ben bunu almıştım. Mart'tan beri kullanıyordum. Daha bitmedi bakın hala. Hatta bugün çektiğim vlogda bile görebilirsiniz. Bunu tekrar aldım o yüzden neredeyse beni bir sene götürdü. O yüzden bir de yani saf aloe vera jeli gayet yararlı. %98'i aloe vera. Ama sadece fişini kaybetmişim eski olduğu için. Ama 20 küsürdü. 22 ya da 24 liraydı. Bu da indirimdeydi. 22 lirayı bir sene kullanıyorsunuz. Öyle düşünün. İndirimsiz bile alırım yani bunu. Ben hep ten rengi göz kalemi istiyordum. Şöyle beaulis'te indirim vardı girdiğim zaman. Bu 11 liraydı. Numarası falan var mı? 102 nude diye geçiyor rengi. Bunu aldım. Fiyatını söyledim değil mi? 11 lira aynen söyledim. Bu eyeliner benim bittikçe aldığım bir eyeliner. Fiyatı bunun da 11 lira olması lazım. Oo. Bu normalde indirimsiz fiyatı 27 lira. 13 liraya düşmüş. Öyle almışım. İndirimsiz almayın. <laughs> 13 liraya almak varken. Bir de benim hiç allığım yok. O yüzden bunu 16 liraya aldım. Düşünebiliyor musunuz? Böyle küçücük bir kontür var, highlighter var, bir de allık var. Bir de bunu bayağı güzel dediler. Niye açıyorsam şu an. Bunun bir numarası falan yok. Böyle bir set. Ya 153 Light to Medium'muş adı. Bayağı güzel. Çok tatlı bence görüntüsü de. Bunu da bir vlogda göstermiştim. Hala kullanmadım. Bunu da o bakım videosu çekeceğim dedim ya. Onu da kullanacağım sizinle birlikte. Bu da 22 liraydı. Bunu Watsons'tan aldım. Gratis bitti. Bunu en son göstereyim çünkü burası çok boş görünüyor sonra. Madame Coco'dan böyle bir TV battaniyesi aldık. Fişi burada. Bu 109 lira yazıyor burada ama 80 liraya düşmüştü çift kişilik. Çok lazım böyle bir şey. Gerçekten insanın böyle bacakları falan ayrıca üşüyor ya. Bir de o kadar yumuşak, o kadar güzel ki. 80 liraya düştüğünü görünce biz de aldık. Ama bayağı güzel. Bundan çeyizime de alabilirim hatta. Ama bunu şu an kullanıyoruz. Bunu da bu arada etiketini daha yeni söktüm. Hatta bir vlogumda hızlı temizlik. Troy hayır oynayamazsın poşetle şu an. Hatta bir vlogumda belli oluyor. Ya Troy! Bir videomda fişini saklıyorum aşağıya vloglarımın birinde hızlı temizlik yaparken. Troy poşetin üstüne yatıp uyumak istiyor şu an. Ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam yani. İstiyorsa yapacak. Sonra benim bir rahatsızlığım var ve sıcak su torbasından başka hiçbir şey geçirmiyor. Yani onu ya ilaç içiyorum ama onun yanında sıcak su torbası lazım bana yani. Bu kırıldı. Benim vardı bir tane. Şurası kırıldı. Kapatma yeri içinde sularla birlikte kaldı. O yüzden <laughs> Çok güzel ya, çok güzel. Köpek var üstünde. Troy'un arkadaşı oldu bu. Bu da 30 lira Rossmann'dan aldım. Yallah. Son 2-3 parça Trendyol'da kürküm kaldı. Bunu ben giydim. Önce fiyatını koyayım. Gördünüz, koydum. Sonra da üzerimde görüntüsünü koyayım. Bunu ben tekrar çıktı. Tekrar <laughs> bağlamıştım video için. Bunu giymiştim. Fotoğrafta da üstümde görünüşünü görebilirsiniz. Çok ucuzdu. 20 lira mı neydi? Yani 20 lira için çok şık, güzel görünen bir bluz. İnce bu arada. Çok çok az iç gösteriyor. Ama açık renk bir şey giyerseniz göstermez yani öyle. Ben bunu da onun gibi balıkçı yaka sandım ama bu bildiğimiz boğazlı kazakmış. Koydum kenara fiyatını. Bunun <laughs> Bunun şey olayını sevdim. Göstereceğim şimdi. Lip gloss sürekli yapışacak. Şöyle eli böyle. Ay çok güzel. Ben bu arada bunları denemedim daha. Ama yani kumaşı kalın. Kesinlikle şu sıralar giyilebilir. Çok güzel görünmüyor mu? Böyle boğazlı. Crop ama yani şeyinizle eşit biter. Yüksek belli pantolonla eşit seviyede biter. Sonracığıma. Bunları artık bence biliyorsunuz. Zara'da var aslında bunlar. Zara'nın muadili. Şöyle çıt çıtlı. Ama kalıpları mükemmel ötesi. Bu arada bu ten rengi şey X small. Siyah şey X small ya da bir saniye doğru söyleyeyim şimdi. Siyah gösterdiğim X small. O ten rengi olan bej olan da X small. Bu mor takım gösterdim ya ilk baş etek ve tişört. Onlar small beden. Bu da small olması lazım. Bu da small. <laughs> Nasıl ama direkt çekiyorum. Bunların ikisini X small aldım. Çünkü bunlar bol durunca hiçbir şeye benzemez bence. Bunun bir siyah rengini aldım ben. Her şeyle giyilir. Düğünde de giyerim ben bunu birinin nikahında falan. Ya da yani şey günlük de giyerim. Bir de böyle butonlu aldım. Biliyorsunuz hastasıyız. Seviyorum butonları. Bitti galiba. Son bu kaldı. Bunu da soranlar olmuştu yorumlarda. Bu kürkü de giydim. Bunun da görünüşünü. Zaten biliyorsunuz profil fotoğrafında falan her yerde bu var. Bunu da H&M'de indirimden aldım. Kendi doğum günümden birkaç gün önce aldım kendime doğum günü hediyesi. Bu da 250 liraya düşmüştü. 400'den mi 450'den mi ne? Bunu ben medium aldım bol dursun diye. Böyle bu da yine benim sevdiğim tonlarda.
Bitti. Benim bu sıralar böyle 2-3 haftalık yaptığım alışverişim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı seri gösterdim sanırım. Herhalde kısa bir video olur. Benim de Trendyol'la anlaşmalı bir arkadaşım var. Biliyorsunuz bu aralar biraz depresifim. Bunları gecenin 3'ünde falan sipariş ettim. O yüzden özür dilerim Tuğçe'cim. <laughs> Sana yazmaya fırsatım olmadı bana link yap diye. Öyle yani bu kadardı. Eğer alışveriş videolarını seviyorsanız kesinlikle videomu beğenin ki anlayabileyim ya da yorum yapın. İkisi de olur. Beğendiyseniz kanalıma abone de olmayı unutmayın. Sanırım bu kadar. Kopamıyorum sizden bak, kapatamıyorum videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız tek tek. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.